Derde düştüm, dermanını aradım. Derdimin dermanı yar imiş meğer.
Aşk üzerine konuşacağımız son videomuzdayız. Anna Karenina ve aşk üzerine konuşulacak çok şey var. Aslında aşk üzerine konuşulacak çok şey var ama biz burada noktalamak istiyoruz. Evet hocam, aşkla ilgili son sözleriniz?
Aslında çok meşhur bir beyit var. Son olarak o beyiti söyleyebiliriz belki de. Aşk imiş her ne var ise alemde, ilim bir kıylü kal imiş, sevenler ölmez, ölen hayvan imiş. Ee, o zaman ölen şey cisim, ee, geriye kalansa ruh, değil mi? O zaman aşk ruhu besleyip onu ölümsüzleştiren bir şey.
Evet. Evet.
Yani cismi aşan bir şey. İlk videomuzda da söylediğimiz gibi bir aşkınlık hali. Aştırıyor. Bizi kendimizden de aştırıyor. Ve e, aşk anlamını bulup bize anlam katan bir hale dönüşüyor aşk. Ve e, bu noktada e, benim değerimi artıran, bana anlam veren, e, beni heyecanlandıran, meraklandıran bir hal olması gerekiyor aşkın.
Yani aşkı bulmamızdaki kriter bu olmalı.
Evet, aşktan kazanımımız bu olmalı. Aşktan kazanımımız bu olmalı. Bana değer katmalı, anlam katmalı, heyecanlandırmalı beni.
Çok açıklayıcı. Evet.
Yaşama daha çok bağlamalı. Yaşamı sevdirmeli, yaşamdan uzaklaştırmamalı.
Evet.
Daha sıkı sıkı bağlanmamı sağlamalı hayata. Bütün tırnaklarımla yapışmamı sağlamalı aşk.
Peki tüm bunları konuşurken e, aşktan ve aşkın amacını bulmaktan bahsettik ya. Peki aşk bir tercih mi hocam?
Evet, bu çok ilginç bir soru aslında. Bazen etrafımızdaki insanlardan da duyabiliyoruz, değil mi? Bir anda aşık oldum, kendimi engelleyemedim gibi, sanki böyle aşkın çok da tercihimiz değilmiş gibi, kaptırıvereceğimiz bir şeymiş gibi bir söylem var. Yani bunu senin yaşlarında cevaplamış olsaydım herhalde evet derdim, bu asla bir tercih değil. Ama ellili yaşlara gelince artık hayır, bunun bir tercih olduğunu daha iyi fark ediyorsun. Yani evet, beni, beni diriltecek bir şeye ihtiyacım var benim. Beni değersizleştirecek değil, değerlendirecek bir şeye ihtiyacım var. Yani yirmili yaşlarda, otuzlu yaşlarda, belki daha erken yaşlarda e, aşık olduğumuz şeyin peşinden koşu veriyoruz ve sanki evet o bizi bir anda bulmuş gibi, biz tercih etmemiş gibi bakıyoruz. Ama o, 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 o şey bizi değersizleştiriyor. Ama ellili yaşlara geldiğinde e, neye aşıksan, ki ben bunu bir şahısla da sınırlandırmıyorum tabii ki. İşine de aşık olabilir insan dedik. İşte evladına da aşık olur, doğaya da aşık olur dedik. O seni artık sınırlandıran değil, o seni genişleten Bir hale varmış oluyor. Ve kesinlikle ellili yaşlarda neye aşık olacağınız ya da kırklı yaşlardan sonrasında diyelim, e, aşk bir tercih. E, nasıl bir tercih? Evet, değerlendirecek bir tercih, anlam katacak bir tercih, kıymetlendirecek bir tercihe dönüşüyor.
O zaman potansiyellerimizin farkında olmakla yaptığımız bir tercih.
Evet, evet, potansiyellerimizi artıracak bir tercih. Ama diğer yaşlardaki te-, e, aşka baktığımızda, o tercih etmediğimizi düşündüğümüz aşka baktığımızda o biraz daha bizim psikolojide işte şemalar dediğimiz, şema kimyası dediğimiz bir, e, kapılma diyebiliriz. Belki tercih bile değil, kapılma.
Yani yıldırım aşkı denilen şeyin şema kimyası olduğunu söylüyorsunuz.
Evet, evet, evet. Ee, bir söz vardır. Ee, Allah sevildikçe bilinir, Peygamber yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bildikçe sevilir diye.
Hı hı.
Aslında hani o beşeri insanı bildikçe severiz. Hani biliriz, değerlendiririz. Az önce söylediğimiz gibi onunla potansiyellerimizi artırırız ve bu şekilde bildikçe bildikçe sever, daha fazla aşık oluruz.
Evet, sevginin tanımında da hep derler ya, sevmek karşı tarafı tanıdıkça oluşan bir şeydir.
Hı hı.
Fakat aşk bir tutkudur.
Hı hı, hı hı.
Aslında tanımadan e, oluşan bir histir. Ve tanıdıkça da aşk bitebilir.
Hı hı.
Çünkü onun beşeri özelliklerinin farkında olmak, o yüklediğin anlamın e, onun altında kaldığını görmek, o aşk duygusunun azalmasına sebep olan bir şey.
Hı hı.
Fakat karşı tarafta sevgiye dönüştürebilirsek bunu, e, o zaman belki daha az üzüldüğümüz ya da anlamını daha kolay bulduğumuz bir şey haline bürünebilir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Aşktan sevgiye geçmek. Eşimin bir sözü vardı. E, diyordu ki aşk bülbülü kafeste hapsetmektir. Sevgi ise güvercini geri döneceğini bilerek salıvermektir. Yani aşk tutsak eder, sevgi ise özgürleştirir.
Evet, tutsak ettiğiniz değil, özgürleştirdiğiniz bir aşkınızın olması temennisiyle bu videomuzu burada noktalıyoruz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.